İstiyorum. Bunu başlatan da Ordu Büyükşehir Belediyesi bando takımı vardı. Bu kapalı alanda bandoyla hemşehrilerimizi karşıladı. Ama bence bando dışarıda olmalı, dışarıda karşılamalıydı. Onlar bitiyorlar, diğer taraftan böyle kemençeyle devam ediyoruz. Bu seslerin arasında canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Evet, bugünkü konuklarıma baktığımda hep sanat yönünden gidiyoruz. Şimdi de spor yönünden devam ediyoruz. Çünkü bugün Yılmaz Güney'in oğlunu konuk ettik. Daha sonra Ayhan Işık'ı konuk ettik. Ama bu Ayhan Işık oyuncu Ayhan Işık değildi. Ünye Kaymakamı Ayhan Işık'tı. Yine solumda oyuncu, yazar, yönetmen Şerafettin Kaya var. Sağımda da Kırkpınar Baş Pehlivanımız, Ünye'nin gururu Recep Kara bizlerle birlikte İstanbul'da buluştuk. Biraz hoş sohbet edeceğiz. Önce Recep Kara'dan başlamak istiyoruz. Özlemlerimiz, çocukluğumuz diyeyim. Yani Osmanlı'nın doğasında var güreşçilik. Yani atalarımızdan gelen bir spor.
Evet.
Güreş deyince şimdi nasıl kemençe olunca insanlar oynamaya meyil veriyor ama güreş dediğimizde de veya da spor dediğimizde de ilk akla güreş geliyor.
Evet.
Güreşe başladık. Yani hayat hikayesine değil de kaçırdığımız yerler vardı. Bir de size yapılan haksızlıklar vardı. Sistemleriniz vardı haklı yerinde. Peki değişti mi bir şeyler?
Ya,
Çok derinden girdik ama. <laughs>
fazla ekranda bizi izleyen seyircilerimize buradan selamlarımı gönderiyorum İstanbul'dan. Güreş insanlıkla yaşıt bir spor branşı. Yani ilk insanın var olduğu bugünden bugüne kadar güreş yapılan bir spor. İşte binicilik, atletizm, güreş bunlar insanlıkla yaşıttır. Ama biz bunu ataspor olarak benimsedik. Niye? Türklerin kültüründe, örfünde, adetinde, geleneklerinde bu güreş var. Bu kültür mirasıdır yani.
Evet.
1000 yıllık bir kültür mirası bu Anadolu topraklarında. Sadece 660 yıldır aralıksız devam eden bir Kırkpınar güreşleri var. Yani artık güreş deyince Türkler akla geliyor.
Evet.
Biz de bu kültür mirasının bugünkü temsilcileriyiz. Ben 22 yaşında Cumhuriyet tarihinin en genç başpehlivanı unvanını elde ettim. 4 defa Kırkpınar başpehlivanlığı Allah nasip etti. Halen de aktif sporculuk hayatımız devam ediyor. 39 yaşındayım. İnşallah bizden sonraki gelecek kuşağa da bu kültürü aktaracağız. Haksızlık dediniz de ya insanın olduğu her yerde, sporda da böyle, ticarette de böyle, sanatta da böyle, siyasette de böyle, insanın olduğu her yerde haksızlıklar oluyor, olmaya da devam edecek.
Devam edelim. Evet.
O yüzden biz artık alıştık. Güreş zor bir spor. Bu haksızlıklara da artık göğüs germeye alıştık. Hayat devam ediyor ya, öyle diyelim yani.
Şimdi burada güzel bir karşılaşma oldu bana göre.
Evet.
Benim de bir tarafım oyuncu olduğu için, yapımcı olduğumuz için yanımda oyuncu, yönetmen, tiyatro ustamız var. Sohbetinizde de yaptık.
Recep Bey'in hayatını da kaleme alsak, onu da beyaz perdeye aktarsak nasıl olur?
Valla ben şimdi iki tane şey var. Çok güzel bir Recep'i görünce zaten çok merak ediyordum. Ünyeli, işte Sırahalil'den, işte Ünyeli ya diyorum ben nasıl tanımam etmem, yani bilmem lazım ama yaşı bayağı bir küçükmüş yani. Biz 82'de
Biraz isim biraz eski benim abi. Bilmeyen yani 45-50 biliyor yani.
Evet, ben dedim ya ama şimdi hep de kafamda böyle şey var ya, böyle güzel hani o kadar çok gurur duyuyor ki insan ya, gerçekten duyuyorum ya. Ve hatta sohbetlerde diyorum biz Recep Kara bizim Ünyeli falan diyorum, böyle bir onun da şeyini yaşadım.
Onun gururunu yaşıyoruz.
Ama şeyi söyleyeceğim. Recep Kara deyince görünce bugün karşılaşınca dedim ki bundan iyi bir belgesel olur dediğin gibi. Güreşle ilgili Tarık Akan'ın Pehlivan diye bir sinema filmi var. Yani o var ama Recep'in hikayesindeki pehlivanlık hani hem sinema olabilir hem de biyografik inanılmaz güzel bir belgesel olabilir. Hatta ta köyden çıkışını da ele alarak hani kendisiyle de böyle bir söyledim ama telefonlarımızı alıp verip de böyle belki bir istişare ederek
Bunun temellerini burada attık.
burada ilk defa burada konuştuk. Belki de bunu yapacağız
İnşallah.
Hayata geçireceğiz inşallah.
yani hayatta. Böyle gelecek kuşaklara da böyle bir çalışma Recep'in hayatıyla ilgili hem motive eder hem onları gelecekte hani sporu sevdirir ve geçmişteki Ünyelilerin bir örnek teşkil eder yani yaşantısıyla, başarılarıyla diye düşünüyorum yani. Recep'i görünce de kendi adıma öyle bir şey.
Eyvallah. İnşallah nasipse kısmetse olur yani.
Evet.
Nasip kısmetse olacak. Tabii biz Şerafettin Bey'e hemen sözü verdik, oradan gittik ama Şerafettin Bey de Ünyelidir. Kötü şair olarak anılsa da iyi şairdir. Lakabı kötü şairdir ama iyi şairdir. Yazmış olduğu oyunlar vardır. Hatta şu anda bile İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde sanat alanında oyunları devam ediyor.
Oyunlarımız devam.
Şimdi tiyatro, sanat aykırılık var. İşte kötü şairlik oradan başlıyor. Bir de şey zordur. İşte ben iyi biri olmadan önce diye sinema filmi yaptınız, sanatsal bir film yaptınız, oynadınız, yönettiniz, hatta oyunu yazan da sizdiniz.
Evet.
Ne kadar yapımcılığını ben yapsam da bütün ağırlıkları sizdeydi.
Evet.
Her şeyle ilgilendiniz. Bunun Türkiye'de değil ama dünya çapında Paris'ten ödül aldığını biliyorum. Bu duyguları da sizden almak isterim.
Ya şimdi tabii filmi çektik.
Yurt dışında Paris Play Film Festivali'nde en iyi film seçilmesi Türkiye adına, yani Türkiye'nin orada isminin birinci sırada olması uluslararasında beni gerçekten hani çok çok mutlu etti. Bütün siyasiler olarak bütün partilerden de aradılar, telefon açtılar, insanlar kutladı. Çok güzel bir şey oldu. Ama Türkiye'de de şu anda Malatya ve Antakya Film Festivallerine yarışmaya gireceğiz. Devam edecek. Yani tiyatro devam ediyor. Yeni film.
Evet, onu soracaktım. Yeni film var mı? Durum vaziyet ne?
Yeni film, Sıradanlar diye yeni bir filme başlıyorum. Yine benim tarzımda bir film. Ama ileriki, şimdi kafama bir soru daha takıldı, Recep Kara. <laughs> Yani çünkü bir başarı hikayesini sinemalaştırma hayalim hep vardı.
İnşallah.
Yani bu çok farklı bir şey.
Güzel oldu. Evet sevgili izleyiciler, yani içerisi çok ses oldu. Biz bu yayını burada şimdilik keselim. Güzel sohbetlerimizi daha güzel ortamlarda Ünye'deki stüdyolarımızda oturup güzel sohbetler yaparız diyorum.
İnşallah.
Birazdan tekrar canlı yayında buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.